Şimdi konuşulan bir isim daha var. Yine bana göre en az Kovacic kadar üst seviye bir oyuncu. Juventus'taydı, sözleşmesi bitti. Avrupa Şampiyonası'nda Fransa kadrosundaydı. Zaten Fransa'nın vazgeçilmez oyuncularından biri. Onun da inanılmaz bir kariyeri var. Adrien Rabiot. Şu an boşta. Bir bakalım özelliklerine. otuz beş milyon euro piyasa değeri var. Zaten kupa canavarı görüyorsunuz. bir seksen sekiz boyunda. Önemli bir oyuncu. Galatasaray, Fenerbahçe olasılık gösteriyor. Olur mu bilmiyorum yani, üst düzey kulüplerin istediğini düşünüyorum. Çıkan haberlere göre annesi menajerliğini yapıyor herhalde. İnanılmaz ücretler istiyormuş. İmza paraları olarak, ekstra bonuslar olarak falan inanılmaz paralar istiyormuş. Yani ondan dolayı bayağı bir kulübü yıldırmış diyebiliriz. Yoksa çok üst düzey bir oyuncu zaten yedi sekiz yıldır çok üst seviyede oynuyor. Fransa ile kırk sekiz maçı var, dört golü var. altı yaş kategorilerinde de bayağı oynadı. Zaten Fransa'nın tek beyaz oyuncusu falan diye espriler de yapılıyordu bilirsiniz. Çok tecrübeli, sürekli süre alan bir oyuncu. Geçen sezon ne yapmış ona bakalım. Sonra oyuncu özelliklerini de aktaracağım size. Kariyerinde daha çok merkez orta saha oynuyor ama ön libero maç sayısı da yüksek. Ama ben Rabiot'u sekiz numara olarak düşündüm. Yani Fenerbahçe gelirse sekiz numara olarak oynayacaktır, altı değil. Yani Rabiot tek başına çok üst düzey bir isim olsa bile Rabiot gelirse başka bir isim daha beklerim yani, açık konuşayım. Ki zaten o durumda da inanılmaz bir orta saha olur yani. Fred'in bile kesilme ihtimali ortaya çıkabilir yani, ya da çok acayip bir kadromuz olur. Ondan dolayı ben Rabiot ihtimalini düşük görüyorum, şimdiden söyleyeyim. Kariyerinde dört yüz elli iki maçı var. Yani yirmi dokuz yaşında bir oyuncu. on senedir her sene kırk beş maça çıkıyor. Yani adam kariyeri başladığından beri her sene kırk beş maç oynayan bir oyuncu ve üst seviyelerde Paris, Juventus. Yani altmış tane Şampiyonlar Ligi maçına çıkmış yirmi dokuz yaşında. Bu yaşta oynadığı seviye, maç sayısı, üst düzeylik, aldığı kupalar, hep şampiyonluğu oynayan, şampiyon olan takımlarda oynadı. Üst seviye bir kariyer. Geçen sene toplamda otuz beş maça çıkmış. Benim düşündüğümden biraz az maça çıkmış bu arada. Juventus Avrupa'da değildi tabii ki, onun da etkisi var. Mesela Avrupa'da izleme fırsatımız olmadı. Ligde de otuz sekiz maçın otuz birinde oynamış. Aslında kupada kaç maç oynadı bilmiyorum Juventus ama dört maçta da doksan dakika. Orada da çok ilerlemediyse zaten Juventus geçen sene kırk iki kırk üç maça çıkmıştır. otuz beşinde oynamış. üç bin dakika almış yani yaklaşık tamamında doksan dakika oynamış. Zaten sürekli oynayan bir oyuncu. Skor fena değil. Yani sekiz numaraya göre beş gol üç asist fena değil. İtalya gibi ligde fena değil. Türkiye'ye gelirse doğru bir planda onlu gollere ve onlu asistlere çıkacaktır. Çok rahat çıkar. En azından yedi gol, yedi asist, altı asist gibi rakamları görecektir. Nasıl bir oyuncu Rabiot? Bir kere inanılmaz bir pas kalitesi var. Yani çok üst düzey. Dünyada en iyi seviyede diyebilirim yani. Hani en elit seviyede diyebilirim. Fiziksel özellikleri çok çok iyi. Yani inanılmaz bir fiziği var. Hızlı, güçlü, dayanıklı, kondisyonu iyi, fiziği zaten iyi. İkili mücadelelerde çok iyi. Çok üst seviye bir fiziği var. Dengeli bir oyuncu. Top kapma becerisi çok çok iyi. Yani top kapma becerisi de çok iyi. sekiz numaraya göre çok iyi. Genelde altının daha çok buna hakim olmasını bekleriz ama çok çok iyi yani. Çift yönlü bir oyuncu. Çalışkan bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Takım oyununa çok uygun yani, bencil bir futbolcu değil ki zaten o bölgede oynayan oyuncunun böyle olmaması gerekir. Boy olarak da çok iyi. Hava toplarında da çok iyi bir oyuncu. Yani altı numara Türkiye'de altı numarada da sırıtmaz ama asıl bence en iyi performansını sekizde gösteriyor. Bizde altıda da çok etkili olacaktır. Yani Fred'le çok iyi bir ikili de olur. Szymański ile beraber inanılmaz üçlü olurlar yani.
Çok tecrübeli bir oyuncu zaten. Yaşına göre kat kat tecrübeli. Dünya Kupaları, Avrupa Şampiyonaları, Şampiyonlar Ligi, lig şampiyonlukları, yani Paris, Juventus. Hep zirveye oynayan takımlar, hep Şampiyonlar Ligi'nde olan takımlar. E Fransa sürekli bu sene bile kötü bir şampiyonada bile yarı finalde ucu ucuna elendi. Yani belki yine kupayı alacaktı. Dünya Kupası aldı. Üst seviye bir oyuncu. Gelmesini ben çok zor görüyorum. on üzerinden bence sekiz buçukluk bir oyuncu yani. Hatta dokuz bile diyebilirim. sekiz buçuk dokuz. Bonservis elinde olması ihtimali sıfır yapmıyor. Yani düşük de olsa bir ihtimali var. Alınabilir. Çok büyük transfer olur. Çok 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 inanılmaz bir transfer olur. Manu Kone de konuşulan isimlerden biri. Birisi benim yorumlarıma da yazmıştı hani Manu Kone hakkında ne düşünüyorsun? Bir de Fofana'yı yazmıştı. Ona bir cevap vermiştim. İleride de konuşmayı düşünüyorum demiştim. Bugüne kısmetmiş. Mönchengladbach'ın oyuncusu. Genç bir yetenek. Geçen sezon baktım, bayağı onunla ilgili de incelemelerde bulundum. Bayağı üst seviye bir oyuncu. Geleceği çok parlak. Yani dünyanın en iyi orta sahalarından biri olma potansiyeli var. Çok net konuşayım. Zaten Fransa milli takımında da oynamaya başlayacak galiba yakında. Şu an Fransa U yirmi üçte oynamış en son bu sene. U yirmi bir kategorisinde de oynamış. U on dokuz, U on sekiz. Bayağı alt yaş kategorilerinde oynamış. Bu sezon performansına bakacağım zaten. Fenerbahçe gelme olasılığı altmış sekiz diye görünüyor. Süper transfer olur. Öncelikle bir söyleyeyim. İzledim ben bu adamı. Önceden bilmiyordum. İsim olarak duymuştum. Üst seviye bir oyuncu. yirmi milyon euro değeri var Mönchengladbach'ta. Yani maliyeti otuz kırk milyon arasına falan bırakacaklardır. Ondan dolayı çok zor bence gelmesi. Buradan sonraki sıçrayacağı yer bence bir sezon daha burada kalıp Bayern Münih olacaktır. Ya da Avrupa'nın üst düzey liglerinde Premier Lig'de bir takım olacaktır. Arsenal, Liverpool gibi düşünüyorum. Ya da belki oranın bir altına gider. Newcastle'a falan gidebilir, bilmiyorum. Türkiye Ligi'ne çok uygun, inanılmaz bir güç katar orta sahamıza ve gelişime de açık. Daha yeni başlıyor yani. Olimpiyat oyunlarında görünüyor. Evet, izlemedim bakın, olimpiyatlarda çeyrek finalde şu an Arjantin'e karşı oynayabilir. Bunu bir takip edeceğim ben. Olmadı tekrar konuşurum. Bu maça bakmaya çalışacağım en kötü. Geniş bir özetini bulacağım. Oyuncuyu izleyeceğim. Geçen sezonki performansına bakalım. Sonra oyuncuyla ilgili edindiğim fikirleri size aktarayım. Toplamda da yüz altmış dört maça çıkmış. yirmi üç yaşında, daha kariyerinin başında bir oyuncuya göre çok iyi bir sayı. Yani yetmiş dokuz Bundesliga maçını görmüş şimdiden. Asıl oynadığı mevki merkez orta saha ama ön libero özellikleri de var. Ön libero'da da oynuyor. Ama bence yeri gerçekten merkez orta saha. İyi bir sekiz numara. Box to box sekiz numara. Yani bir kutudan diğer kutuya gidebilen, ciğersiz dediğimiz orta saha. Önemli özellikleri var. Mesela dribbling yeteneği inanılmaz seviyede. Şimdi şu ana kadar konuştuğum oyuncular arasında dribbling yeteneği çok üst düzey oyuncu yoktu. Yani fena değil de. Kovacic'i ayrı tutuyorum. Kovacic'in iyi düzeyde. Amrabat olsun, Guido Rodriguez olsun. Driblingleriyle çok öne çıkmıyorlar. Hatta Guido Rodriguez'in hani bir tane eksiğini söyleyecek dersen bana muhtemelen dribbling derim. Yani topla çok kat etmiyor. Daha çok pas atan ama pozisyon oyunu oynadığı için de çok da gerekli olmadığını düşündüğüm bir özellik aslında. Guido Rodriguez'in oyun tarzına, yapısına uygun, uygun değil. Yani uygun değil derken olsa iyi olur tabii ki de gerekli değil diyeyim. Bu arkadaşınsa dribbling yeteneği inanılmaz seviyede. Yani Türkiye Ligi'nde yaratacağı farkı yani anlatamam bile. İnanılmaz fark yaratır. Çok da gol atar. Geçen sene yirmi beş maça çıkmış, bin yedi yüz on yedi dakika. Yani yaklaşık yirmi maç süresi almış. Çok iyi süre. Ve Gördüğüm kadarıyla ciddi kırmızı kart ve sakatlık problemleri var. Yani üç tane farklı sakatlık görüyorum. Bu biraz bende soru işareti oluşturdu. Tabii ki incelenecektir. Ama zaten hani bonservis olarak almamız zor bir oyuncu. Beni çok heyecanlandırır ama dribbling yeteneği yüksek, yaratıcı bir oyuncu. Yani kreatif bir oyuncu aslında. Ofansif özellikleriyle ön plana çıkan bir oyuncu. Ama bir yandan da güçlü de bir oyuncu. İkili mücadelelere de giren bir oyuncu. Ağırlıklı olarak yetenekleriyle ön plana çıkıyor ama. Ama başka bir oyuncuya da evrilebilir. Sonuç olarak daha çok genç. Fiziksel özellikleri de gayet iyi. Atletik. Çok atletik bir oyuncu. Geleceğin bana göre önemli oyuncularından biri. Adını çok duyacağız yani eğer sakatlık problemleri yaşamazsa. Fenerbahçe gelme ihtimali çok zayıf diyorum. Bence o gelirse on üzerinden dokuzluk bir transfer olur. İnanılmaz olur yani. Yaşından dolayı da bunu söylüyorum tabii. Şimdi Rabiot'a sekiz buçuk dokuz arası dedim. Şu an anlık gelirse Rabiot tabii ki kat kat önünde. Tecrübesiyle, kalitesiyle, ama bu arkadaş da geleceği var. Yani bunu bir de biz hani zaten Fenerbahçe'nin satma becerilerini düşünürsek alırız, yirmi beşe atıyorum. otuz beş kırka da satabiliriz ve hani şampiyonluklar, başarılar yaşadıktan sonra çok çok iyi olabilir. Ama zor görüyorum. P S V oyuncusu Ismael Saibari var. Saibari'nin de ismi Fenerbahçe'de geçiyor. Faslı oyuncu, İspanya doğumlu. Fas milli takımda oynuyor. altı maça çıkmış şu ana kadar. Gördüğüm kadarıyla geçen sezon çok iyi bir sezon geçirmiş P S V'de. Zaten geçen sezona kadar çok bilinen bir oyuncu değil. Fenerbahçe'de gelme ihtimali yüzde elli iki görünüyor. Zaten bakın geçen sene başında beş milyon iki buçuktan beşe çıkmış. Yani on altıya kadar çıkmış. Değerini neredeyse yedi katına çıkartmış bir senede. Maç sayısına bakalım. Sonra oyuncuyla ilgili değerlendirmelerimi aktaracağım. Şu an karışık, yani çok fazla bölgede oynayan bir oyuncu. En çok merkez orta sahada oynamış. Öyle görünüyor. Zaten biz transfer edersek de onun için edeceğiz ama çok yönlü de bir oyuncu. on numara, sağ kanat, santrfor, sol kanat. Aslında hücumdan üst seviyeye çıkınca orta sahaya evrilmiş bir oyuncu olur ya mesela. Ferdi'yi düşünelim. on numara ve kanatken Fenerbahçe'de gitgide geriye geldi. Daha alt seviyelerde hücum olan oyuncular geriye gidebiliyor biliyorsunuz. Saibari de öyle görünüyor. Artık merkez orta saha olmuş durumda. Yani P S V'de oynadığı bölge bu ağırlıklı olarak. Geçen sezon ne yapmış ona bakalım. Saibari geçen sene totalde otuz bir maça çıkmış. sekiz gol beş asist yapmış. Hollanda'da tabii ki biraz daha yüksek skor yapılıyor. Ortalama altmış dakika gibi bir süre almış. Aslında çok yüksek görünmüyor süresi. Ama Şampiyonlar Ligi'nde ciddi süre alması bizim için önemli. Yani yedi maçta üç yüz on yedi dakika, yaklaşık elli dakikaya yakın oynamış yedi maçta yani. Sonradan girdiği maçlar da var. Yüksek süre aldığı maçlar da var. iki maçta çok yüksek süre almış. üç maçta çok yüksek süre almış hatta. Son on altı maçında Dortmund'a karşı seksen üç dakika oynamış. Çok önemli. Bir süre sakat olmuş. Sezon başında kadroya alınmadığı dönemler olmuş. Ligde ağırlıklı oynamış. Afrika Kupası'ndan dolayı maçlar da kaçırmış. Bir dönem sakatlıktan dolayı da kaçırmış. Aslında genç bir oyuncu ama geçen sene biraz maç kaçırmış. Oynadığında da ama çok etkili olduğunu görebiliyoruz. Zaten izledim de biraz baktım oyuncunun özelliklerine. İstatistiklerine baktığımızda da öyle görünüyor. Genç bir oyuncu olabilir, neden olmasın. Ama bu arkadaş gelirse eğer tek gelmesini ben kabul edemem. Yani mutlaka zaten merkez orta saha özellikleri o yönden.
Defansif özellikleri biraz zayıf açıkçası. Zaten hücumdan devşirme bir oyuncu. Yani santfor, sağ kanat, on numara falan oynarken merkez orta saha oluyor. Yani defansif özellikleri zayıf. Tam aradığımız oyuncu değil. Yani Fred'i yedekleyebilecek bir oyuncu olabilir. Fred'le beraber gelişebilecek. Atıyorum gelecek sezondan itibaren de belki Fred'den formayı kapabilecek. Belki Fred'i yollayacağız bir ya da iki sene sonra. As oyuncumuz olacak. Bilmiyorum. Yatırım olabilir. yirmi üç yaşında. Yani çok genç de sayılmaz aslında, oynaması gerekiyor. Türkiye'ye yedek olmaya gelmez. Piyasası yüksek. Buradan P S V'de belki bir sezon daha iyi geçirip daha üst seviyeye gitmek isteyecektir. Ben bu transferi de zor olarak görüyorum mali olarak. Çünkü gerçekten değerli bir oyuncu ve sözleşmesi devam ediyor. P S V gibi takımlar böyle oyuncuları Türkiye Ligi'ne ucuza kaptırmaz yani, açık konuşalım. Oyuncu Fenerbahçe'ye gelmek istiyorum deyip yanıp tutuşsa bile almamız çok çok zor. Ayrıca gelirse de şundan dolayı da çok istemem. Gelirse bir tane de altı numara almamız gerekecek. Zaten hani iki transfer gerekiyor gibi görünüyor aslında ama bu kadar lüksümüz var mı bilmiyorum. Önceliğimiz bence çok iyi bir altı numara. Yani benim de isteğim Guido Rodriguez gibi bir oyuncuyu hızlıca getirmek. Hazır sözleşmesi de bitmişken biraz fazla verip getirmek. Ben bu arada anlaşılacağını düşünüyorum. Çok da faydalı olacaktır. Göreceksiniz, çok iyi bir oyuncu almış olacağız diyeyim. Guido Rodriguez Fenerbahçe'de çok iş yapacak, çok sevilecek taraftar tarafından. Tertemiz işini yapan bir oyuncu. Yani Krunić'in farklı versiyonu falan diyenler olmuş da yani alakası bile yok. Uzaktan yakından alakası yok. Pas kalitesi fena değil. Saibari'ye geri döneyim. Dribbling yeteneği iyi. Yani hücumcu oyuncu aslında. Mourinho bence bu adamı görürse, benim gördüğüm kadarıyla, izlediğim kadarıyla kanatta değerlendirme ihtimali daha yüksek diyorum ben. Yani kanadın yedeği yapabilir. Takıma böyle çok çağ, çağ atlatacak bir oyuncu değil. Daha çok gelişime ihtiyacı var. iki sene sonra belki çok üst seviye olabilir. Ha, iki sene sonra da alamayabiliriz. Bilemem. Ondan dolayı ben on üzerinden yedi veriyorum. Yaşı genç olmasından dolayı ama gelme ihtimalini de düşük görüyorum. Gelse de heyecanlanır mıyım? Evet, biraz heyecanlandırabilir ama çok da yeterli bulmam. Ekstra bir oyuncu daha beklerim. Çünkü Fred'in gerisinde oyuncu olarak. E Fred'le beraber oynasa Szymański bu sefer oyun yapımıza çok uyacağını düşünmüyorum açıkçası. Beraber belki ligde oynanabilir ama Şampiyonlar Ligi'nde olmaz. Yine mutlaka bir İsmail orada şans bulur ve Saibari yedek kalır. Yedek için de bu kadar maliyete gerek yok ki zaten almak da çok zor. Son olarak da Pepelu var Valencia'da. Normalde Valencia'yı çok takip ederim ama geçen sene çok çok izleme fırsatım olmadı. Ama oyuncuyu biliyorum, değerli bir oyuncu. yirmi iki milyon euro değeri var. U yirmi birde forma şansı bulmuş bir oyuncu İspanya'da. yirmi beş yaşında, yirmi altıya girecek bir hafta sonra falan. Yani çok genç bir oyuncu sayılmaz. Olgunlaşıyor. Son iki senede özellikle son sezon inanılmaz yükselişe geçmiş bir oyuncu. Bakacağım birazdan maç sayısına. Toplamda üç yüz sekiz maça çıkmış. La Liga'da altmış altı maçı var. Yani yirmi beş yirmi altı yaşına girecek bir oyuncuya göre düşük. Fena özellikleri yok değil aslında. İyi bir oyuncu. Hem merkez orta saha hem ön libero. Yani çift yönlü. Hem altıya hem sekize oynayabilecek bir oyuncu. Zaten maç sayıları da bunu gösteriyor. Özellikleri de bana bunu gösteriyor. İkisinde de çok yüksek maça çıkmış. Portekiz Ligi'nde altmış üç maçı var. La Liga'da altmış altı maçı var. Yani yüz yirmi dokuz tane iyi liglerde maçı var. Yani yaşını düşünürsek senede otuz maça çıksa dört beş sezondur oynuyor, düzenli oynuyor diyebiliriz. İyi maç sayısı var. Levante ve Valencia'da forma şansı bulmuş. Şimdi bu oyuncu Gördüğüm kadarıyla pas yeteneği gerçekten iyi. Yani iyi bir ayağı var, temiz bir ayağı var. Çalışkan da bir oyuncu, fiziği de iyi bir oyuncu ve istikrarlı bir oyuncu. Yani oyun içinde çok böyle kopan bir oyuncu gibi değil. Maçın içinde gibi görünüyor. Ama yani İspanya'da daha sözleşmesi dört yıl olan bir oyuncu, yirmi iki milyon euro değeri olan bir oyuncuyu zaten getiremeyiz. Yani çok çok zor. otuz milyon euro, kırk milyon eurolar konuşulabilir. Zor görüyorum. Gelirse faydalı olur mu? Olur ama yine de konuştuğum isimler arasında en az isteyeceğim oyunculardan biri. Ama konuşmak istedim bu arkadaşı da. Evet arkadaşlar, bitirdim. Tüm oyunculara baktım. yedi tane orta saha konuştum bugün. Gitmesi muhtemel oyuncuları konuştum. Ali Koç'un konuşmasındaki önemli nüanslardan bahsettim. Alex'in katıldığı programda Fenerbahçe ile ilgili önemli kısımları konuştum, değerlendirdim. İsteyen tamamına ulaşabilir. Ali Koç'un konuşmasına da keza öyle. O da yaklaşık on dakika bir konuşması var. Onu da bulabilirsiniz. İkisi de dün oldu yani bir Ağustos'tan bulabilirsiniz. YouTube'a yazdığınızda çıkar zaten. Dediğim gibi Lille maçları var. Öyle ya da böyle Lugano turunu geçtik. Takım daha da iyiye gidecektir bence Lille maçlarında ama Fred'in olmaması büyük sıkıntı. Transfer de yetişmeyecek. Bugün konuştuğum oyuncular yetişmeyecek artık. Acele etmenin de bir anlamı yok bence. En iyi oyuncuları getirmeliyiz. Çünkü Lille yetişmeyecekse artık hızlı, acele karar almaya gerek yok diye düşünüyorum. Daha doğru bir şekilde hareket edilmeli ve en iyi oyuncular gelmeli. Gidecek oyunculara da konuştum. Mourinho'nun dediği gibi takımın da biraz azalması gerekiyor. Çok fazla kişi izledi. Haklı da. Bilen bilir. Çalışmalarda bile otuz tane futbolcu varsa istediğin kadar dünyanın en kaliteli otuz oyuncusunu bir araya topla. İyi bir antrenman yapılmaz. Biraz daha az kemik bir kitle olması lazım. Kemik bir sayıya ulaşmak lazım. Bir an önce hızlı hızlı oyuncular giderse de çok iyi olacaktır. Hızlı hızlı oyuncular gönderilirse takviyelerimiz de artık hızlı olmasına gerek yok. Dediğim gibi Lille'i artık kaçırdıktan sonra çok hızlı olmasına da gerek yok. Ama çok kaliteli, tartışmasız, vereceği fayda tartışmasız oyuncuların gelmesi gerekiyor artık. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenirseniz tüm videolara, yani iki ya da üç video olacak, kaç tane olacak bilmiyorum. Beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Biliyorsunuz beğendikçe daha çok öneriliyor kanal. En azından başka insanların da önüne çıkarsam onlar da beğenenler izler. Daha fazla bir kitleye ulaşabiliriz hep beraber. Kanala da abone olursanız beni çok memnun edersiniz. Çok mutlu olurum yine. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.